Evet, pembe Tesla. Her rengini gördük ama Tesla'nın pembesini görmemiştim. Oo, bu kesinlikle bir bayan Tesla'sı. Bakar mısınız? Taşları. Taşları görüyor musunuz? Ama şurası kabarmış. Kesinlikle bir kadın kullanıyor bu Tesla'yı. Wow. Buralarda da taşlar var. Başka nerede taşlar var? Şurada da var mı acaba Tesla yazan yerde tekerlerin üzerinde? Plakası da özel. Ses diyor. Görüyor musunuz? Taşları. Pembe pembe de nasıl boyası yansıyor. <laughs> Burada da T harfinde de taş var. Burada önlerde plaka olmuyor. Engelli aracıymış bu.